Çözmeden geçme, LGS'de çıkar sonra üzülürsün. Haydi önce videoyu durdur. Sen çöz, sonra birlikte çözelim. Bakıyorum soruma. Mendel homozigot mor ve beyaz şekli bezelyeleri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve gelişen yavru bezelyelerin çiçek renklerini gözlemlemiştir diyor. Gelişen bezelyelerin bütün çiçeklerinin mor renkli olduğu gözlemlendiğine göre bu bezelyelerle ilgili yorumlarından hangileri yapılamaz diye sorulmuş. Morla beyazı çaprazlamış, oluşanların hepsi mor olmuş diyor. Bezelyelerde mor çiçek özelliği beyaz çiçek özelliğine baskındır. Bu yorumu yapar mı? Yapar. Çünkü morla beyazı çaprazlıyorum. Hepsi mor oluyor. O zaman burada ne anlarsın? Morun baskın olduğunu anlayabilirsin. Yavru bezelyelerin çiçek rengi bakımından genotipleri heterozigottur diyebilir miyim? Diyebilirim. Neden? Çünkü eğer morun baskın olduğu çıkarımına ulaşmışsam o zaman beyazın da çekinik olduğu çıkarımına ulaşırım. Çekinik ne demektir? Tabii ki de küçük a küçük a demektir. Anneden veya babadan küçük a aldıysa, diğerinden de büyük A aldıysa bu yavrular nedir? Tabii ki de melezdir. Melez olduklarına da ulaşabilir miyim? Bu yorumu da yapabilir miyim? Yapabilirim. Çünkü morla beyazdan mor çıkmış. Nasıl çıktı? Beyaz almak zorunda. Mutlaka oluşan mor bezelyelerin genotipinde beyaz olma aleli var. O yüzden melezler doğru. Yavru bezelyelerde kendi arasında çaprazlandığında beyaz şekli bezelye oluşma ihtimali 3/4'tür demiş. Yanlıştır. Neden? Çünkü yavru bezelyeler melez de melez. Bunları çaprazlarsam oluşacak beyaz olma ihtimali yüzde kaçtır? Tabii ki de 4 tane de bak 4 ihtimalde bir tane. Yani %25, yani 1/4'tür. Ama ne demiş? 3/4 demiş. Mor deseydi 3/4. Ama beyazı sorduğu için 1/4 demesi gerekirdi. Bu yorum yapılamaz. Yalnız 3'tür doğru cevabımız, B seçeneğidir diyorum.